beş ile de dokuzu çarpacağım. kırk beş eşittir.
Önerir miyim? yedi otuz sekiz. Selam herkese. Şu an saatlerimiz yedi otuz sekiz. Bugün sizlerle birlikte yedide kalkıp ders çalışma videosu çekiyorum. Şimdi kendime omlet yapacağım. Bir tane yumurta çıkardım. Evet arkadaşlar, kahvaltımı hazırladım. Burada gördüğünüz gibi domates, burada omlet, burada sosis ve burada da süzme peynir var. Şimdi yerken de bir şeyler izlemeyi düşünüyorum çünkü henüz daha ayılmadım. Şimdi kahve yaptım. Derse başlamadan önce plan program hazırlamak istiyorum. Bugün bu renkleri kullanacağım. Bir yandan da buradan Tonguç Akademi'nin Pomodoro'sunu açtım. Ee, planımı hazırladım.
Herkese selam. Şu an çok kötü bir şey oldu. A B C matematik nokta com'dan bana kargo geldi videosunu çekmiştim. Ama yanlışlıkla onu sildim. Hafızam dolduğu için onu silmek zorunda kalmıştım. Şimdi baştan size ürünleri göstermek istiyorum.
Öncelikle böyle bir e, oyuncak geldi. Ben bunun oyuncak olduğunu bilmiyorum. Sonra arkasını çevirdim. Hemen zinciri indirdim. Ve böyle kalemler çıktı. Hemen kalemleri gösteriyorum. Bu şekilde beş tane Pensa'nın kalemleri vardı içerisinde. Ve üç tane de uçlu kalem vardı. Bir tane de A B C matematik nokta com'un tükenmez kalemi vardı. Daha sonra böyle iki tane, bir tane mavi, bir tane de sarı kalemlik geldi. Bir tane çöp kutusu geldi. Burasına basınca açılıyor. Sonra böyle başında tatlı tatlı süsler olan kalemler. Bir tane de böyle bir kalem var. Uçlu ama. Eliniz acımasın diye tıklıyorsunuz. Ucu çıkıyor. Uç. Kitap ayracı. Ve en çok beğendiklerim arasında böyle bir tane fosforlu kalem var. Çok büyük. Normal diğer kalemlere göre bayağı büyük. Hatta kap, e, kapağını kapatıp göstereyim size. Daha yarısına gelmemiş bile. Bir tane motosiklet var. Bir tane kalem tıraş. Dört tane fosforlu kalem. Keçeli kalemler var. Hemen ucu bu şekilde.
Bu şeklinde silgi var. Kapağını açtım. Alttan döndürünce silgi uzuyor. Ve A B C Matematik'in nasıl bir site olduğunu öğrenmek amacıyla kartlar oluşturmuşlar. Misafir giriş kodlarını bu kartlarda vermişler. Bir tane iki bin yirmi birin akademik ajandasını göndermişler. Bir dart tahtası. Bu şekilde de tatlı tatlı hayvanlar göndermişler. Hava da çok karanlık. Şu anda Evrensel İletişim Yayınları'nın denemesini çözeceğim. İlk defa bu denemeyi çözüyorum. Önerir miyim? Çözdükten sonra bunu size söyleyeceğim. Bu arada sorularını göstermek istiyorum. Bu şekilde Türkçe soruları. Hemen Pomodoro'yu açıyorum. Şu anda toplam elli soru çözdüm ve tam elli bir dakikada çözdüm. Bir dakika fazladan çözmüşüm. Şu an saat biri on sekiz geçiyor.
Bu. Bursa'ya bakalım. Bursa'da yapalım. üç ile neyi çarpacağım Benan? beş ile de dokuzu çarpacağım. kırk beş eşittir kırk beş olduğu için
Ee, öğretmenim bunların cevapları farklı.
dışlar çarpımı eşit olmadığı için bu orantı yanlış. Cevabımız Ceyhan. Arkadaşlar görüşürüz. Dersi kapatıyorum.